Leaving you when you don't want you.
Herkes Oyuncu Dünyası'ndan merhabalar, ben Berk. Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen birinci bölümden sonra çekiyorum bu videoyu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığım yerden, evet. İyi, önceki bölümde <laughs> inek keseceğim demiştim videoyu kapattıktan sonra. Fakat kaç tane et topladığıma bakmak istedim. Bakınca ve sayıyı görünce <laughs> vazgeçtim, gerçekten uğraşmak istemediğime karar verdim. Yani kaldığım yer sayılır. Şimdi size de göstereceğim et sayısını. Böyle bu taş olan yerlerde madenler falan hep dışarıda oluyor. Demir falan bulması kolay. Şu şeyleri falan bulması, hep kömürleri falan bulması kolay oluyor. Ne yapacaktım? Ha, evet. 64 artı 29. Burada 10 tane et var. Burada 21 tane pişmemiş et var. 4 tane tavuk, 23 tane de pişmemiş tavuk. Yani <laughs> cidden abartmaya gerek yok bence. Bu kadar yemek <laughs> bayağı uzun bir süre yetecektir bana. 10. bölüme kadar yeter. 10, 20 belki. Belki de 20. Yani şu an hesaplayamadım tam. Videoların süresi farklı olacağı için. Öyle yani. Ne konuşsam bilmiyorum cidden. Şimdi bu videoda da artık şu ev işine girişelim diyorum. Şu ev yapma işine. Şu kömürleri de aldıktan sonra gideceğim buradan. Şu suya artık sudan gideceğim. Akıntı nereye götürürse bizi. Kaç tane? 51 tane kömür olmuş zaten. Gidelim artık. Gidelim buralardan. Şurada su var. Haritada görüyorum. Buradaki sudan dışarı doğru açılalım diyorum ben. İnekleri kesmeyeceğim. <laughs> Yeter artık. Bıktım. Vallahi bıktım. Geçen bölüm yarım saat boyunca et topladık. Hani ne yapacaksan bu kadar eti. Neyse. Artık gidelim bakalım. Yalnız gece mi oluyor? Bakmam lazım. Evet. Sağa çekeceğim ben. <laughs> Çek sağa, çek sağa. Sağa çekelim. Şuraya şöyle park edelim. Şöyle yavaş yavaş. Bu sefer kırmayacağım. Direkt bunu burada bırakacağım. Nasıl olsa tekrar bineceğim. Şimdi hemen şurada bir uyuyalım. Bir sabahlayalım. Sabahlamayacağız ya. Uyuyacağız. Z, Z, Z.
Aa, evet. Şöyle gidelim artık. Şuradaki şeker kamışını da almak istiyorum aslında da. Alayım. Aa, demir. Ne güzel. İyi ki durmuşum. Bu demiri görmem iyi oldu. Şöyle nasıl duracağım ben burada ya? Ya öf. Çık şuraya bir. Şöyle. Tamam şimdi. Ya yeter ama. Demir canın cehenneme demir. Öf vallahi öf yani. Suyun içinden item toplamak blok kırmak cidden dert yani. Yalnız burası bayağı büyük gibi okyanus. Bence güzel yani. Şimdi gideceğiz, güzel bir yerler buluruz umarım. Hop şöyle atlayalım ve gidelim. Aa, güzel. Şöyle ağaca da ev yapabilirim. Mağaraya da normal klasik karanın üstüne villa da yapabilirim. Tepelere bir yerlere de ev yapabilirim. Cidden hatta öyle <laughs> bir şey düşünmüştüm bir ara. Böyle bildiğiniz blokları koyacağım. Yukarı doğru tek sıra halinde. En son oraya ev yapacağım. Yani bildiğiniz bulutun üstüne. Sonra koyduğum blokları kıracağım. Ev havada olacak. Uçacak böyle bildiğiniz. Uçan evim olacak. Yalnız burası <laughs> dünyanın sonuna kadar gidiyormuş falan. Gitmez herhalde ya. Neyse. Yani umarım gitmez ha. Bulduk bir yer. La bu ne abi? Bir dakika, ciddi misin? <laughs> Bu mu yani? Kara parçası bu mu? Bildiğin ada bu. Ama baya küçük bir ada yani. Bu ne böyle? Bizim daha çok devam etmemiz lazım. Ki aslında o arkada ilk doğduğumuz spawn olduğumuz yeri de kaybetmek istemiyorum. Fazla uzaklaşıp. Orada değişik biyomlar vardı çünkü. Ha, sonunda bir yer bulduk galiba. Burası tamamen kum ama ya. Çöl, bildiğiniz çöl. Neyse, oradan fazla uzaklaşmadık ama. İyi oldu. Oha! Ben buradaydım. Gemi artık nasıl gittiyse buraya. Bu da kırıldı yani. Cidden garip. <laughs> Neyse. Burada bir atım olsaydı keşke. Atla buralardan giderdim. Burası çöl yalnız ya. Öf, çölde hiç sevmem. Neyse gidelim bakalım. Buraya gelirim aslında ben tekrar. Cam yapmak için kum toplamaya gelirim. Çölde bazen işe yarayabiliyor yani. Hatta çöldeki şu şey değişik bir yer oluyor çölde.
Aa, nasıl anlatsam bilmiyorum. Değişik bir yer işte. Böyle TNT falan oluyor aşağı atladığınızda. Orada chestler falan oluyor. O yerlerden bulabilirim belki burada. Buraları daha sonradan gezeceğiz Survival'ın ileriki bölümlerinde. Geliştikten sonra. Böyle bir at falan bulurum, atla gezerim. Güzel olur ya. Allah Enderman. Lan ne işin var senin? Ben az önce de gördüm bunu. Pek takmadım ama şu an yanıma ışınlandı. Kötü oldu yani, gelme. Gelme yani Enderman. İstemiyorum. Zoom level. Şu zoom'u şöyle. Ha dur. Bu ne abi ya? Ciddi misin? Burası harbiden bu kadar <laughs> büyük mü? Geçmiş olsun beyler, yani biz pek <laughs> bir şey kara düzgün bir yer bulabileceğimizi sanmıyorum. Tekrar geri dönebilirim şu anda. Şöyle ben dağlık bir yerler istiyorum ya. Böyle güzel manzarası falan olsun. Geçen Survival'daki gibi. Güzel bir yer olsun istiyorum ama yok galiba. Aha şurada köy. Vallahi köy. Birkaç gece köyde konaklayayım madem. Köyde bulduk zaten. Hah hah güzel. Şu tarafta da farklı bir biyom. Ya ciddi misin? O biyomda hiç sevmiyorum abi. Harbiden sevmiyorum. Şimdi şuradan, yalnız burası çok iyi oldu bak. Köy. Cidden çok iyi oldu bu köy. Yani şöyle bir patates alalım şuradan. Büyüyenlerinden. Tabii toplayamıyorum ki şu an, envanter o kadar dolu ki. Envanteri nasıl boşaltabilirim? Şunu atabilirim. Rotten Flesh yemeyeceğim zaten. Şunu alayım. Şuradan hemen birkaç tane daha buğday alalım. Ekmek yaparız. Tamam ya. Şuradaki yünleri de ben köyde spawn olduğum zamanlar şu yünleri acılayıp ondan yatak yapıyordum. Hiç unutmam. Şimdi bir dakika, bu köyün en güzel yanı demircisi. Ama yok galiba. Şu chest çıkan ev var ya, demirci dediysem. Anlayın işte, galiba o evden yok. Oğlum ya. Ya her seferinde olur, bu sefer niye olmuyor? Hem ne güzel videodayız. Ne güzel olurdu bak. Bu tarlaları da sonra geliriz. Şu cimri köylülere bakalım. 20 tane yüne bir tane emerald. Aslında bak bu iyiymiş. Emerald için. 3 emerald'a bir tane flint and steel. Başka? Bu tam bir fakirmiş. Lan ne yapıyorsun? Abi köylü. Ne oldu lan o köylü az önce? Bir zümrüte 4 ekmek. Ha. Ben şuradan hacılar yaparım ekmeğimi. Sizin tarlalarınızdan. 19 tane buğday. Aha vallahi mı? Dur, 6 tane buğday var. Dur bir tane emerald veriyorsun. Dur sen kaybolma bir yere. Sen gir şuraya. Sen bekle burada. O emerald alıp belki şu köylülerden güzel bir şey alabiliriz. Şöyle.
Şöyle alalım şunları da. Kaç tane buğday oldu? 12 tane. Kaç tane istiyordu? 19 tane mi istiyordu? Galiba dur, o nerede? Şurada değil mi? Buradan çıkamadı tabii o. Tamam, sen orada bekle. Ben hemen sana buğdaylarını getireceğim. Abi adamların tarlasından harcadığım buğdayı adama veriyorum. Cidden ticari zeka budur abi. Adamların tarlasındaki şeyken adamlara satıyorum. <laughs> Adam yetiştiriyor, ben satıyorum adama. Beyler yani. Eyvallah. Şimdi dur, köylere bir bakalım. 14 tane yöne bir emerald olabilir belki. 4 sen git. Sen gel bakayım. Sen zaten cimri olansın. Başka köylü var mı buralarda? Köylülerin hepsi bu kadar mı? Başka düzgün köylü yok mu Allah aşkına? Şöyle güzel item verecek. Aha. 10 tane gravel, bir tane emerald. Yok kardeş, istemem. 11 tane pişmiş et, emerald başka. Git abi, git abi ya. Ah, sen gel bakayım. Seni biliyoruz. İyi ya, köylerde bir ticaret yapmış olduk. Lan havuçlarımı attım. Alacaklar havuçları. Neyse ya, burada köylüler yine her zamanki gibi. Lan köylü gel. Köylü gelsene. Bir tane emerald, 9 ok. Vallahi bunu alırım. Ok yapması harbiden zor çünkü. Tüy falan çok zor iş yani o. O kadar çok tavuk öldüremem ben. Uğraşamam yani. Artık evimizi yapalım diyorum ben. Şöyle bir devam edelim. Bu biyomdan. Bu biyomda sevmiyorum aslında ama. Yani şu odunların rengi güzel aslında. Odunların rengi harbiden güzel. Şöyle. Orası daha şey herhalde benim. O garip yer. Şu akasya odunun rengi cidden güzel. Ama bu biyomda ben sevmiyorum. Şöyle biraz daha devam edelim bakalım. Ev yapacak yer. Ev yapacak yer için bu kadar uğraşmak bence saçmaydı. Direkt internetten bir tane seed bulup <laughs> onunla oynayabilirdim. Cidden saçmaladım şu an. Harbiden ya, ben niye seed bulmadım? Keşke seed bulsaydım abi. Şöyle bir jungle seed falan. Aslında dağlık falan ama çok kötü ya buranın. Rengi falan kötü. Şu çimenin rengi falan çok kötü. Sevmedim yani ben burayı. Devam edelim. İşte arıyoruz hala. Şurada bir yer var. Şurada nasıl göstereceğim bilmiyorum. Abi gidip bakalım. Yine mi çöl? Abi yapma ya.
Öf vallahi. Ya ben geri mi dönsem, ne yapsam? Cidden bu kadar yolu kim yürüyecek abi? Şuradan biraz daha gelmişken şeker kamışı alayım bari. Şeker kamışı iyidir. Tarla yapmak için aslında her şeyi topladım. Seed hariç. Seed de bulması zor değil zaten. Her yer çimen. Aa, evet. Biraz da seed toplayalım. Şöyle. Aa, güzel. Aha, orada başka bir biyom gördüm. Evet, düzlük yer mi orası? Ya onu da sevmiyorum abi. Yok mu şöyle ağaçlık, jungle mangle yok mu Allah aşkına? Şurada bir tane ağaçlık bir taraf var ileride. Mecbur oraya yapacağım yani şimdilik. Ev yapacak yeri daha sonra arayacağım herhalde. Şimdilik en azından böyle maden için falan. Ya buraya geçici olarak yerleşelim madem. Ne yapacağız? Yani. Allah! Lan nasıl düştüm ben buradan? Allah'ım yok bu kadar, yok böyle bir kazmalık. Harbi diyorum. Yok yani böyle bir şey. Ben nasıl düştüm oradan? Bildiğiniz atladım içeri. Saçma oynamaya başladım. Harbiden. Şöyle. Yani mecbur buralara bir yerlere yapacağız. Burada böyle dağlık bir yer var mı? Aa, çok yüksek bir yer istiyorum ben böyle. Güzel bir yer olsun. Şu taraf aslında bak, orada bir tepe gördüm. Oraya yapabilirim evimi. Aa, kulağım acıdı ya. Nasıl kulaklık bu ya? Kulak içi kulaklığımı takmadım da. Burada aslında bayağı bir koyun var. Bu koyunları da öldürmek lazım. Waypoint koymaya gerek yok zaten. Koyun her tarafta var yani. Bu biyomda her taraf koyun abi. Allah witch. Anam kaç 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 kaç. Kılıcım da yok. Vallahi kılıç yapmadım ben. Ben nasıl bir malım ya. Ay çok kötü oldu bak bu. Ben şuradan devam etmek istiyorum. Lan git. Vallahi atıyor. Git ya. Ya ben yatıyorum. Git Allah aşkına git. Ya. Ya. Nasıl yatacağım? Abi aşağıda zombi var. Ne yapacağım? Kılıcım. Aa, witch. Witch. Yatağımı almam lazım. Yatak. Yatak kurtulsun. O önemli. Benim canımdan daha önemli yatak. Zaten. Lan. Aa, öleceğim. Oğlum ne yapacağım? Şurada uzak, zombilerden uzak bir yer yok mu Allah aşkına? Şöyle hemen. Şurada yat. Hadi. Ah, oh be. Ah, yırttım Allah. Witch'ten bu kadar korkacağımı düşünmemiştim cidden.
Abi Witch. Witch ölmüyor mu? Kazmamı kullanmak zorundayım. Öleceğim vallahi öleceğim. Kaç abi kaç. Ya bu şeyler oklar niye alınmıyor? Yarım kalbin kalana kadar mı azalıyordu bu can? Yoksa... Aa, iskelet. Abi creeper. Ya şaka mı yapıyorsun gündüz ya? Bari gündüz yapmayın. Ölürsem vallahi bak orada doğacağım tekrar. Ben o kadar yolu tekrar mı geleceğim? Bak yapmayın. Vallahi çok kötü olur ha, o kadar yolu ben geri gelmek zorunda kalırsam. Abi sen de bit artık. Heh, bitti. Aa, iskelet. Yarım kalp. Yarım kalp ve iskelet var. Benim bir yerde saklanıp canımı doldurmam lazım. Kasıyor bilgisayar. Fazla açık kaldı. Isındı herhalde. Abi buradan aşağı düşsem ölürüm. Şöyle artık yavaş yavaş ineceğim. Ya düşünün halimi. <laughs> Ay, atlayamıyorum. Şu kadarcık yerden atlayamıyorum. Şu demirleri de alalım bakalım. İskelet sesi var. Pardon, örümcek. Lan! Kaç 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 kaç. Abi ben Minecraft zombilerinden bu kadar korkmazdım ya. Ne oldu bana? İşte hep bu witch yüzünden abi. Witch'ten korkuyorum. Cidden. Tavuk toplayacağım. Tavukları aslında toplamak lazım. Çünkü bunlardan tüy çıkıyor. Tüyden ok yapılıyor. Ben ok kullanmasını severim yani. Gerçi bayağı da tüy olmuş tabi. <laughs> Serinin başından beri tavuk öldürüyoruz. Olsun bir zahmet bu kadar. Videomuz kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Abi. Abi şaka mı? Mağaranın içinde. Bu ne abi Allah aşkına? Aha vadi. Vallahi vadi. Vadi. Buna ne deniyordu ya? Bir şey, bir adı vardı bunun. Neyse vadi yaz abi. Vadi bulduk. Ha, ve mağaranın içinde ağaç var abi. Efsane bu. Bu efsane bir şey. Mağaranın içinde ağaç yetişmiş. Allah'ın mucizesi abi. Mağarada ağaç. Taşın üstünde ağaç. Gerçi orada şey vardı, hep çimen falan vardı da. Bilmiyorum yani. Hiç görmedim ben mağaranın içinde yetişmiş bir şey. Ah ah oh be abi. Bunu istiyorum işte ben. Ne güzel, tamam. Tamam, buraya ben yaparım evimi. O ne lan? Gözükmüyor ki. Bir dakika, oyunun grafik ayarlarını düzeltmem lazım. Ben hemen geliyorum. Nasıl duruyor bu abi? Şuradan durdurayım. Tamamdır, grafikleri biraz düzelttim. Ben biraz düşürmüştüm. Render distance'ı da arttırdım biraz. Allah. Şu uzaklığı görebilmek için. Şimdi orası, o ağacın üstüne ev yapsam. Oha. Abi. Ben o ağacın üstüne ev yaparım vallahi. Abi çok iyi olacak bak bu. Cidden.
Ha, evet. Kastı. Grafikleri arttırınca böyle oluyor. Bilgisayar ısındı biraz. Kaç saattir açık. Buraya yapışmış olabilirim şu an sandalyeye. Ciddiyim. Sandalyeye yapışmış olabilirim. Kaç saattir burada oturuyorum kalkmadan. Kulağım acıdı. Kulaklık kaç saattir kulağımda. Ayrıca bilgisayar da çok güzel bir şekilde ısınmış olmalı. Lan bu ne? İlk defa görüyorum. Şu şeyi görmüştüm. Podzol muydu neydi, öyle bir şeydi bu. Değişik bir şeydi o da. Biyom olarak ilk defa gördüm. Yalnız abi ben bunun üstüne evi yaparım da bu biyom iğrenç ya. Bu ne abi? Ben bunun üstüne mi yapacağım evi? Bu neyle kırılıyor acaba? Evet, kürekle gayet güzel kazılabiliyor. Yok abi, ben buraya yapmam evi falan. Bunlar ne abi? Aa, aslında ben bu blokları seviyorum ya. Şu seedleri at. Seed toplamıştık o kadar da neyse. Çok önemi yok. Ben bu <laughs> sırf şu biyom yüzünden, şu iğrenç podzol yüzünden bu ağacın üstüne ev yapmam abi. Yapmam yani. Gider ben adam gibi o az önce bulduğum tepeye yapacağım evimi. Ne güzel. Lan zombi sesi geliyor. Yine bak, bir kılıç yapsaydım hiç böyle olmayacak. Bir kılıç yapsaydım işler böyle olmayacaktı. Çok farklı olacaktı her şey. Yani <laughs> kılıç crafting koymaya üşeniyorum şu an. Bunun başka bir açıklaması yok. Crafting koymaya üşeniyorum. İyi bak, farklı biyomların ortasında olduk. Çöl var yakınımızda. Sonra şu değişik, o ilginç biyom, ilk defa gördüğüm biyom var. Onun tahtası nasıl acaba? Onu da merak ediyorum. Şöyle. Minecraft böyle survival'ı ben bayağıdır oynamıyorum. Hep böyle şeylerle idare ediyordum. Hunger Games falan oynuyordum sürekli. Ya Minecraft için yaptığım şey buydu ya. Minecraft oynadığım şey buydu. Ama şimdi bir garip oldum ya. Minecraft değişmiş biraz. Cidden. Tamam ya, buraya yapacağız artık evi. Ha, şöyle bir şeye bakmam gerekiyor. Evet, şu an sesleri duyuyor olabilirsiniz tık tık diye. Video abi şaka mı? Ah, <laughs> çok güzel. Harbiden çok güzel. Ne diyeyim? Az önce çektiğim videonun boyutuna baktım. 30 dakika 34 GB. Geçmiş olsun bana yani. Bandicam bu kadar yükseltmiyordu boyutları. Ne oldu bilmiyorum. Cidden. Bilgisayarda bir sıkıntı var herhalde. Render de düzgün yapmıyor. 9 dakikalık videoyu 700 MB yaptı Allah aşkına, bu ne ya? Neyse, şimdi evimizin temellerini atalım diyorum. Bu videoda en azından bir temelleri atalım. Şu chest'i de şöyle bir koysak.
İçine ne varsa doldurayım. Şöyle. Şunu al. Bir saniye, hemen geliyorum. Tamam, geri geldim. Aa, şu grafikleri tekrar biraz daha ayarlayalım ya. Biraz kasıyor. Evet, az önce telefon çaldı da işte. Ayağa kalktım, ayağım uyuşmuş yani. Uzun zamandır böyle oturmuyordum bu kadar saat bilgisayar başında. Kötü oldu yani bu benim için. Şimdi ne yapacaktım ben? En son ne yapıyordum? Chest'e itemleri dolduruyordum galiba. Ha evet, evin temellerini atacağız. Şu odunları alalım bakalım. Şuradan bir tane. 3 tane taş al. Şunları da al. Hepsini al ya. Şunları da at içine. Hı. Şimdi hemen şöyle bir balta yapalım. Ve evimizin temellerini atıyoruz. Evet, evin temelini nereye atalım? Şu tarafa. Şu ağacın üstünden başlayacağım. Ve temelimizi attık. Evet. Şimdi evimi şöyle biraz büyük yapmak istiyorum. Çok küçük olmasın. Ha, şöyle. Evet, yanımda içecek bulundururum ben. Genelde bir şeyler. O bilgisayardayken. İçecek, yiyecek bir şeyler. Yani genelde olur yanımda. Videodayken genelde yapmazdım da şu an cidden sıcak. Ice tea gerekiyordu yani içmem. Neyse. Aa, İstanbul'da çok sıcak var abi. Cidden konuşacak konu bulamadım. Şu an hava durumuna geçiyoruz. İstanbul'da çok sıcak var yani, bir dışarı çıktım 5 dakikalığına. Çıkmaz olaydım. <laughs> Yani ne diyeyim. Yakıyor abi sıcak. Şu gün yani, şu an, bugün, şu gün derken şu gün ne ya? Bugün cidden çok sıcak. Kötü oldu yani. Aa, evi ne yapsam, şu farklı odundan almıştım galiba ben. Geçen bölüm şu beyaz odundan. Evet, almışım, tamam. Beyaz odunla evin korkuluğunu yapacağım. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Cam açıkta. İşte sokaktaki şeyler, satıcılar. <laughs> Duyuyor musunuz bilmiyorum ama yani duyuyorsanız. <laughs> Umarım duymuyorsunuzdur yani, öyle söyleyeyim. İnşallah gelmiyordur. Ha. Güzel oldu yalnız manzara falan. Gerçi manzara pek yok şu an. Render distance'ı düşürdük tabi. Şöyle. Şu şeyler de aşağıda kaldı. Crafting, fırın falan filan. Şu benim etleri pişirmem lazım. Artık etim bitti galiba, pişmiş et kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum. Unuttum şu an. Şu hemen o şeyleri de bir halledelim diyorum ben.
Şu crafting'i bir yukarı alalım bir kere. Şöyle. Şu chest en son iş. Chest'i en son halledeceğim. Şunu da bir alalım. Şöyle. Tamam. Çık yukarı. Nasıl çıkacağım ben? Koy şöyle ya. Evet. Crafting'i de evin ortasına koyduk. Fırını da evin ortasına koyduk. Şimdi şu chest'ten birkaç eşya. <laughs> Tabii bunu hesaba katmadım. Chest'ten birkaç eşya almak istiyorum. 5 tane, 5 kere 8 40 ettiği için şöyle. Ne yapacağız? Şöyle 40 tane et alalım bakalım. Şimdi bir tane fırın olduğu için bir tane fırın için ayarladım. Tamam, böyle 40 tane et pişsin bakalım. Chest'i de aslında bir taşıyayım ya yukarı. Şöyle hemen bir chest yapalım. Chest'i de şöyle koy ortaya, fark etmez. Zaten evin düzenlemesini sonra halledeceğiz. Şöyle her şeyi al. Tamam, bunu da böyle doldur. Doldur abi. Şu odunu al tabi. Şöyle at. Şu etler de bende kalsın. Şöyle. Şu odunları al. Şunu al. Şu sapling'i at abi aşağı. Sapling. Ne yapacağım abi burada? Bu kadar ağacın içinde. Sapling ne yapılır yani? Tamam. Evi büyütmeye devam edelim. Hatta ben bir yatağımı koyayım şuraya. Koy şöyle yatağı da. Gece olmadı hala. Evet, güneşin batışını izliyoruz. Çok güzel. <laughs> Nesi güzel abi, şu güneşe bak, kare. Böyle güneş mi olur? Gökyüzüne bak. Güzel falan dediğime bakmayın abi, bu ne ya Allah aşkına. Bu ne yani? Şimdi şu chest'i alayım artık şu yukarı. Artık. Evime bir merdiven falan da yapmam lazım tabii benim. İleride gelişeceğiz böyle. Ben buraya asansör falan yaparım. Böyle geliştiririm ben burayı. Bayağı güzel. Dağın içinden böyle çıkılır böyle asansöre. Çok güzel olur bence. Güzel bir şeyler düşünüyorum yani. Yapacak. Şimdi şurayı da evim olarak işaretlesem mi? Buraya ne işaretlemişim ben? Burası ne acaba? Bakayım. Waypoints. Vadi. Ha, vadi. Tamam. Vadinin yanında zaten. Vadi, ben şöyle bir tane de ev diye bir şey yapmak istiyorum. Waypoints. Şimdi bu harita modunun şöyle bir güzelliği var. Waypoints. Ben bu eşeklerin yanına teleportlanabilirim. Buyurun, eşeklerin oraya geldim. Şimdi ben tekrar evime gitmek istiyorum. Eve geliyorsunuz. Teleport. Çok iyi bence. Yani bu haritayı hepinize tavsiye ediyorum.
Bunu Hunger Games serverında denemek lazım ha. Harbiden lan. Bak bu hiç aklıma gelmemişti. Şu an aklıma geldi. Bunu ben Hunger Games serverında deneyeceğim. Adam mı geliyor? TP'len abi. Ama yok la, o kadar saçma şey olur mu? İzin verir mi MCSG buna? Vermez büyük ihtimalle. Ben nasıl çıkacağım bu eve abi? Şöyle neyse, geçici olarak bir saçma sapan bir merdiven yapalım. Şöyle. Tamam, saçma merdivenimiz hazır. Bir uyuyalım bakalım. Evet. Burayı büyütmeye devam edelim. Şöyle biraz daha uzatayım diyorum. Kare oldu bildiğinize. Tabii Kaan'da düşünerek yapmak lazım biraz evi. Şimdi bu evde iki oda olacağı için, hatta bir tane de konuklar için bir tane oda yapabiliriz. Bu evi büyük yapacağız. Evet. Bu evin üst katı olacak. 3 katlı falan yapalım. Bu ev güzel olsun. Sonradan ya bu zaten ilk seferlik ev. Yani sonradan ben daha büyük evler yaparız büyük ihtimalle. Ben şöyle videonun dakikasına bir bakayım. Evet, 28 dakika olmuş. Yani bence bu videoyu burada bitirebiliriz. Üçüncü videoyu da hemen bu videodan sonra çekeceğim. Yani sıkılmadım şu an, oynarım daha ben. Ben sıkılana kadar oynarım, çekerim. Yani yorumlarınızı, önerilerinizi hiçbirini göremedim birinci bölümdeki. Bu bölümdekileri de göremeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın. İşte alım falan da 3. bölüme kadar olmamış olacak. İşte 4. bölüme Kaan gelir işte. Sizlerden biri gelir. O işi halledebilirsek. Çekecek video bulamazsam 4. bölümde çekerim ben. Neyse işte ayarlayacağız ya. Niye uzatıyorum bilmiyorum cidden. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Yani. Teşekkür ederim. Görüşürüz.